Hepimiz her gün durmadan konuşuyoruz. Yani nefes almak gibi bir şey, değil mi? Ama bir durup düşünün. En son ne zaman bir sohbetten sonra "evet ya, tam olarak anlaşıldım" diye hissettiniz? İşte bugün bu çok doğal sandığımız ama aslında sırlarla dolu olan yeteneğin, yani sözlü iletişimin kapısını aralayacağız. İşte o his var ya, hani konuşursunuz konuşursunuz ama sanki sesiniz bir duvara çarpıp geri döner. İşte bugünkü analizimizin tam kalbinde bu var. Konuşmakla gerçekten anlaşılmak arasındaki o devasa boşluk. En basit cümleniz bile neden bazen havada öylece asılı kalıyor? Hadi gelin bu işin sırrı neymiş beraber bakalım. Tamam, o zaman en temelden başlayalım. Nedir bu sözlü iletişim? Sadece ağzımızdan çıkan kelimeler mi? Hayır, çok daha fazlası. Aslında bu insanlığın icat ettiği en eski, en temel teknoloji. Bizi birbirimize bağlayan, ihtiyaçlarımızı gidermemizi sağlayan bir teknoloji. Ve her teknoloji gibi bunun da bir işletim sistemi var. O da ne? Ortak bir dil. Yani hepimizin üzerinde anlaştığı kelimeler ve anlamlar. Pekala, şimdi işin biraz daha tekniğine, mutfağına inelim. Her sohbeti çalıştıran o basit ama çok güçlü bir motor var. Gelin o motorun dört temel parçasını birlikte tanıyalım. Aslında süreç inanılmaz basit bakın. Bir yolculuk gibi düşünün. İlk başta siz varsınız, yani kaynak. Aklınızda bir fikir var, bir ileti. Mesela hadi bir kahve içelim. Bu iletiyi sesinizle, yani bir kanal aracılığıyla gönderiyorsunuz ve karşı tarafta da arkadaşınız var, yani alıcı. O da bu mesajı alıp yorumluyor. Bu kadar basit. İletişimin en temel, en çıplak hali tam olarak bu. Ama işte bu dört adımlık basit denklemde her şeyi değiştiren sihirli bir bileşen daha var. Beşinci ve belki de en önemlisi geri bildirim. Çünkü geri bildirim yoksa bu bir sohbet değil, monologtur. Yani siz duvara konuşuyorsunuz aslında. İletişimi tek yönlü bir radyo yayınından çıkarıp iki kişilik bir dansa dönüştüren şey işte tam olarak bu geri bildirim. E peki, madem mekanik bu kadar basit, o zaman biz neden sürekli yanlış anlaşıyoruz? Sorun nerede? Ha, çünkü bu basit iskeletin üzerinde işleri biraz daha karmaşıklaştıran görünmez katmanlar var. Şimdi gelin o gizli katmanların arasına bir dalalım. Şöyle düşünün, hiçbir konuşma boşlukta gerçekleşmez. Her zaman bir atmosfer vardır. İşte bu atmosferi yaratan üç tane görünmez güç var. Kültürümüz, içinde bulunduğumuz durum yani bağlam ve tabii ki seçtiğimiz o özel kelimeler. Bunlar aynı yemeğe atılan farklı baharatlar gibi. En basit bir cümlenin bile tadını, anlamını tamamen değiştirebilir. İşte o baharatlardan en güçlüsü bağlam. Yani kiminle konuştuğumuz. Bakın bu her şeyi değiştirir. Mesela patronunuza efendim raporu rica edebilir miyim dersiniz. Ama en yakın arkadaşınıza ne dersiniz? Kanka sallasana şu raporu, değil mi?
İşte aynı mesaj, farklı bağlam, sonuç tamamen farklı bir iletişim tarzı. Gelelim başka bir ilginç katmana, jargon. Jargon nedir biliyor musunuz? Aslında bir tür gizli parola gibidir. Eğer o meslek grubunun, o arkadaş grubunun parolasını biliyorsanız içeri girersiniz, anlaşılırsınız. Ama bilmiyorsanız maalesef kapının dışında kalırsınız. Buna en güzel örneklerden biri de şu. Hani şu gözünden yaş gelerek gülen emoji var ya, işte o, dijital dünyanın bir jargonu. Aslında gülmekten yerlere yattım, öldüm resmen demenin kısa yolu. Hepimiz bu parolayı biliyoruz ve anında anlıyoruz. Tamam, şimdiye kadar sistemin nasıl çalıştığını ve gizli katmanlarını gördük. Ama biliyoruz ki sistemler bazen çöker. dört yüz dört not found hatası verir. Peki bizim iletişim sistemimiz en çok nerede ve neden çöküyor? Gelin en sık karşılaşılan arızalara bakalım. Karşımıza genelde üç büyük engel çıkıyor. Birincisi algı. Yani benim elma deyişimle sizin kafanızda canlanan elmanın bambaşka olması. İkincisi dil. Aynı kelimeyi kullanıyoruz ama belki de bambaşka anlamlar yüklüyoruz. Ve son olarak roller ve statü. Yani konuşan kişinin ve dinleyen kişinin kim olduğu mesajın anlamını baştan aşağı değiştirebiliyor. Bu roller meselesi o kadar güçlü ki, düşünün aynı kadın çocuğuna seslenirken taktığı anne şapkasıyla bambaşka biri. Ama dönüp kendi annesiyle konuşurken bu sefer evlat şapkasını takıyor ve iletişim tarzı anında değişiyor. Farkında bile olmadan gün içinde bu şapkaları sürekli değiştirip duruyoruz aslında. Peki sistemi gördük, katmanları gördük, hataları gördük. Bayağı karmaşık görünüyor değil mi? Ama tüm bu karmaşanın içinde gerçekten duyulmanın, anlaşılmanın bir sırrı var. Ve inanın bu sır sandığımızdan çok daha basit bir yerde gizli. Ve işte bütün bu analizin belki de en can alıcı noktasına geldik. Biz bütün enerjimizi neye harcıyoruz? Mükemmel cümleyi bulmaya, doğru kelimeleri seçmeye, yani mesajı göndermeye ama gözden kaçırdığımız dev bir gerçek var. İletişim sadece yüzde elli göndermektir. Denklemin diğer yarısını tamamen unutuyoruz. Peki o diğer yüzde elli ne? İşte sır burada. Dinlemek. Ama durun, yanlış anlaşılmasın. Cevap vermek için sıranı beklemekten bahsetmiyorum. Gerçekten dinlemekten, karşıdakini anlamak için dinlemekten bahsediyorum. Çünkü dinlemek pasif bir eylem değil. Tam tersine sahip olduğumuz en güçlü etkileme aracıdır. Birini anladığınızda aranızda bir köprü kurarsınız ve gerçek etki ancak o köprü kurulduktan sonra başlar. O yüzden bu analizi basit bir soruyla, daha doğrusu bir davetle bitirelim. Bir sonraki sohbetinizde sadece bir anlığına ne söyleyeceğinizi bir kenara bırakın ve sadece dinlemeye odaklanın. Sadece kelimeleri değil, kelimelerin arkasındaki duyguyu, sessizliğin içindeki mesajı, bakalım ne duyacaksınız ve bu küçük değişim sohbetlerinizi nasıl dönüştürecek? Denemeye değer, ne dersiniz?